Ertesi güne asla devretmez. Akşam hesabınızdan geri çekilir ve bu paranın hiçbir bölümünü ne sebeple olursa olsun saklayamazsınız. Bir önceki günün tutarının tamamını harcamış da olsanız ertesi sabah yine 86.400 TL bulacaksınız. Nasıl ama? Çok keyifli değil mi? Farkında olsanız da olmasanız da aslında hepimizin böyle bir bankası var. Adı Zaman Bankası. Her sabah 86.400 saniye hesabınıza yatıyor ve o gün daha fazlasını isterseniz de harcayamıyorsunuz. Kullanmadığınız kısım ise akıp gidiyor ve hesabınızdan siliniyor. Asla ama asla hiçbir şekilde devretmiyor. Bu güzel banka size her gün yeni bir hesap açıyor ve her akşam günün bakiyesini siliyor. Eğer günlük hesabınızı en doğru şekilde kullanmadıysanız zarar size ait. Geriye dönüş yok. Yarından avans çekmek hiç yok. Bugünü bugünkü hesaptan yaşamalısınız. Zaman ne sizi ne de bir başkasını bekler. Dün mazi oldu. Yarın ise muamma. Bugün ise avuçlarımızın içine en güzel şekliyle sunulmuş bir armağandır. Geçmişinle değil, bugününle yaşa. Yaşanıp biten şeyler için üzülmenin anlamı yok. Dünün geri gelmesini beklemene de hiç gerek yok. Dün asla geri gelmeyecek. Yarın ise belirsiz. Önemli olan şu anını yaşaman ve sahibi olduğun şeylere sımsıkı sarılman. Bak, bu yazıyı okuyana kadar bile hayatından 10 saniyen gitti. Zamanın en büyük servetin olsun. Kime ayırdığına dikkat et. Kiminle paylaştığına dikkat et.
Kaybettiğimizi sanıyoruz. Ama bazen Allah kurtarıyor. Kaybettik diye üzüldüğümüz insanların gidişleri aslında kurtuluşumuz oluyor. Farkına varamıyoruz. Bazen birilerinin bize ait olmadığını, hayatımızda olmaması gerektiğini erken fark etmek hayat kurtarıyor. Göremeyebiliyoruz. Şimdi verdiğin emekleri düşün. Yaptığın fedakarlıkları, harcadığın çabaları, ayakta kalsın diye tek başına uğraştığın zamanları düşün. Birileri senden gitti diye üzülüyorsun ya hani. Kaybettiğin için ağlayıp sızlanıyorsun ya. Bırak gitsin. Evet gitsin. Bazen de sen gideceksin. Sebepsiz değil, sebeple. Etsin. Eğer sizi üzen kişilere hala selam veriyor biliyorsanız bu vicdanınızın sadakasıdır. Hazreti Mevlana. Dünü toprağa gömmüyoruz ama yarınlar çiçek açsın diye bekliyoruz. Dünü düşündüğün sürece bugünden keyif almayı bekleme. Dünü geri getiremezsin ama bugünü yaşayabilirsin. Yaşanıp biten şeylerin arkasından sızlandığın ve kendi yıprattığın yetmedi mi? Neden dünü toprağa gömmek yerine kendi düne gömersin ki? Yoksa yarınlar çiçek açsın mı istemezsin? Sen yaşaman gereken acıyı yaşadın. Vermen gereken sınavı tek başına verdin. Yaşanan yaşandı. Biten bitti. Giden gitti. Sürekli arkana bakarak geçmişin seni savurup durmasına bir son ver artık. Arkana bakmaya değil, daima önüne bakmaya alışkanlık haline getir. Biliyorum, kolay değil. Bir kenara bırakmak yaşadığın haksızlıkları ve iliklerine kadar hissettiğin acıları ama değmeyecek insanlar ve olayları düşünüp durarak da yaşamazsın bu hayatı. Her ne olursa olsun daima önüne bakarak at adımlarını. Senin de gelmek isteyen bırak gelsin. Gelmek istemeyene göster kapıyı. <clears throat> Dünü düşünerek değil, bugüne sarılarak yaşa hayatını. Hayat bir derstir ve en zeki öğrenci geçmişinden ders alan kişidir. Bir gün lisedeki bir öğretmen okuldaki laboratuvara elinde bir şişe sütle gelir. Süt şişesini herkesin görebileceği yere, masanın tam köşesine koyar. Öğrenciler süte bakıp dersle ne tür bir ilgisi olduğunu merak ederler. Tam o esnada öğretmen birden eliyle hızla ittiği süt dolu şişeyi lavaboya düşürür. Şişenin parçalanması üzerine bağırır. Dökülen sütün arkasından ağlamayın. Bütün öğrencilere geriye kalanları görmeleri için tek tek lavaboya baktırır. Ve aynen şunları söyler. İyi bakın. Çünkü bu dersi hayatınızın sonuna dek hatırlamanızı istiyorum. O süt gitti. Lavabodan aşağı gitti. Gördünüz. Dünyadaki hiçbir şey yaygara ve telaş sütün bir damlasını bile geri getiremeyecek. Biraz dikkat edilseydi kurtarılabilirdi. Ama artık çok geç. Yapabileceğiniz tek şey onu unutup bir sonraki deneye geçmektir. Bazı insanlar gitti. Bazı olaylar yaşandı ve bitti. Şimdi küllerinden yeniden doğma vakti. Bakma gör, dinleme, anla. Ben her zaman bakmak ile görmek arasında ve dinlemek ile anlamak arasında bir fark olduğunu düşünenlerdenim. Allah göz sağlığımıza zeval vermediği sürece hepimiz gözümüzün alabildiğine gayet net bir şekilde bakabiliriz, değil mi? Ama ne yazık ki göremeyiz. Kulağımız her şeyi duyar ama anlayamayız. Görmek ve anlamak kalpten gelen bir eylemdir. Arkadaşlar burada kesiyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolara like atın ve videolarımı arkadaşlarınızla da paylaşın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bunu farkındalığı olan insanlar yapabilir. Anlaşılmak insanın en temel ihtiyacıdır aslında. Sakın kimseyi ve hiçbir şeyi dışarıdan gördüğün kadarıyla yargılama. İlk önce anla. Daha önce de söylediğim gibi insanın özü neyse gördüğü de odur. Yani bir başka deyişle neyi düşünürsek